Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye devam ediyoruz ve uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü sınavlar başladı. Üşeniyorum. Tablet almayı bekliyorum ama tablet alınınca daha çok video gelecek. Hiç kasmayacak. Ve onun için de şey yapıyorum. Borsa. Neyse, lafı uzatmadan başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklığım yok. Hani fışır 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 edebilir. O yüzden arkadaşlar hani pek sıkıntı etmezsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de para lazım. Borsa yapacak yahu. Şu an. Allah ne verdiyse kaç. İşte bu dombalar yüzünden filan. Hayır ya. Amına eğim yarrak gibi eğim var ya. Çok donuyor harbi bak. Sinirleniyorum ya. Ay. Bu ne lan? Ne yapıyor bu? Mal. Ne yapıyor lan bu? Dur. Abi! Yat bakayım. Bu oyundan mı çıkıyor? Mal. Ananı avradı. Bomba ver. Amına ke bir bomba atalım. Duymamıştır iş. Amına ke. Lan öl! Allah belanı versin. Girer mi? Acıtmadı bile. Oha o ne? Yat bakayım aşağı. Dur emoji çekelim. Dur dalga geçeyim. <laughs> Demokrasice. Ne yapıyorsun lan? Piç oynasana.
Wow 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 wow. Geber. Ne oldu? Amına kod. Ne yapıyor bu mal, zıplıyor, telefonu öldü galiba. Ha, ne yapıyorsun lan? Mal mısın amına? Yat. Ay. Abi 15'e şibili şibili şak şak şak. Ay. La amına koyayım, nasıl ya? Ondan dalga mı geçiyorsun sen? Ya canım bir, canım bir. Şerefsiz. Amına bu da bitmiş. Mal mısın, geri zekalı mısın? Raşla. Allah ne verdiyse amına. Ya Allah belanı versin. Allah bin türlü belanı versin. Ne varsa versin Allah ya. Ananı sikeyim, telefon dondu. <laughs> Ah, telefon dondu. La yavrum, ne yapıyorsun yavrum? Allah abisine verdi herhalde. Dolaştı ya. Kaç. Gel. Ne? Nasıl ya? Abi nasıl ya? Lan nasıl ya? Abi nasıl ya? Hile açtı amına. Dur. Yat aşağı. Ne oldu lan Nikolay? Sağa koyma ne kolay. <laughs> Raşla.
Ne? Tamam ya, ne kızıyorsun ya? Ay kaç. Ay. Allah belanı versin. Lan nasıl ya? Aa, dikiz açtı pezevenk. Dursun bekle. Kanka dur. Kanka. Öyle mi olmuş? Dur dur. Abi ben e-sporcuyum. Hadi oğlum. Bomba olsaydı bombayla atardık. Lan siktir ya. Hayır, hayır dur. Hayır bekle dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Bekle oğlum dur. Ölmememiz lazım lan. Yat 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 yat. Oh şak şak şak. Benim görüntüm abi. Ben bu gezegene inemedim abi. Şöyle sabitle. Ananı. Dur sabitle. Heh. De arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Video çekiyorum, bir şey olur mu? Neyse şimdi de çekiyorum da. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ya harbi otizmliyim amına.